Merhaba arkadaşlar.
Bugün ne oynuyoruz?
Defne, ne oynuyoruz bugün?
Yapay zeka. Yapay zeka.
Yapay zeka değil, zeka oyunu.
Zeka oyunu.
Defne, zeka oyununa yapay zeka dedin. Şimdi nasıl oynayacağımızı anlat.
Ben bilmiyorum.
Bilmiyor musun? İlk defa oynayacak Defne çünkü.
Babam anlatsın.
O zaman ben anlatayım mı?
Olur.
Tamam, babam 5 tane topu dizecek. <clears throat> Renklerine göre ayıracak. Sen o toplara bakıp aynı renklere göre topları sıralayacaksın. Tamam mı?
Anlaştık.
Bakalım zekan nasıl? Hafıza gücün nasıl senin?
Anne. Anne böyle böyle yapma.
Tamam.
Böyle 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 böyle.
Tamam.
Göstereyim mi ben sana?
Yok, gösterme.
Tamam, göstermiyorum.
Kendi bilsin. Karıştırıyorum, iyi bak dedi.
Karıştırıyor Defne. Defne renklerini ezberle.
Ezberle. Ezberle.
Lacivert, yeşil, mavi.
Bu. Anne sen söyleme de kafan karışır.
Tamam. Hadi kafan karışmasın, söyleme.
Buraya. Bu buraya. Bu buraya.
Ezberledin mi renkleri? Hadi bakalım.
Bakma.
Baksam ne olacak?
Kız ben söylemeyecektim ya.
Ama sen böyle böyle yapıyorsun.
Sen yapmadığın için yapıyorum. Ezberleseydin. Ben karışmıyorum, koy topları. Bakma bana hiç.
Başlama.
Ezberleyeceksin o zaman.
Hadi bir daha göstereyim, kapat.
Bir kere göster, kapat. Lacivert, yeşil, mavi, kırmızı, sarı.
Ver ben böyle yapayım.
Defne nasıl ezberleyeceğim biliyor musun? Lacivert, yeşil, mavi, kırmızı, sarı.
Bu buraya. Buraya. Tamam.
Ben bilmiyorum, söyleme. Söyleme. Bakma Defne, hadi ya, yap da.
Ama ben bakmıyorum.
Tamam, bilmeyebilirsin, yap hafızana göre. O renk neredeydi? Yeşil neredeydi? Tamam. Hayır, önce koyduğun yerdeydi. Tamam.
Kaldırıyorum.
Kaldır bakalım kaç tane bilmiş Defne.
Bir tane.
3 tane bildi. Tamam, sıra babanda. Bakalım hangilerini bilecek.
Onlar dursun. Onlar dursun.
Şimdi sen karıştıracaksın Defne, babam bilecek.
Bakalım hafıza gücü nasıl babanın? Tamam, bu sondu. Değiştirme artık. Defne kapatıyorsun.
Ya baba.
Tamam. Ne kızım, bakıyorum işte, ezberliyorum.
Sen büyüksün.
Sen büyüksün, az bak diyor sana.
Bakma baba.
Kaldır bakayım kaç tane bilmiş. Hepsini bilmiş Defne.
Bakmıyor.
O zaman Defne de sıra. Defne de kaç tane bilecek?
Bunları buraya. Bunları
Şimdi Defne iyice izle.
karıştırıyorum.
Karıştır.
Hepsini bilebilecek mi Defne, bir bak bakalım.
Ezberle.
Ezberle bakayım. Renklerine göre ezberle Defne.
Kapatıyorum.
Dur kapatma bu buraya.
Bu buraya diye değil.
Nerede o?
Renkleri ezberle.
Evet.
Ben küçüğüm ya da.
Ben sana diyorum ki lacivert, yeşil, mavi, sarı, kırmızı.
Anne. Ben yerlerimi yapıyorum.
Hadi yap bakayım, bildiğin gibi.
Tamam, hadi bakalım. Yine karıştıracak. Bir de bana bakıp şöyle şöyle işaret ediyor.
3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3.
Buraya tamam.
Kafası karıştı. Bana bakma.
Kırmızı böyle
Hiç bakmadı bile, koyuyor öylesine. Hiç, hiç alakası yok. Kaldır. Bak hepsi yanlış.
İki tane. İki tane.
İki tane mi bildin? Niye öyle hepsini ezberlemen gerekiyordu Defne seni?
Anne iki tane.
O zaman Serdar topu içine koyuyordun, karıştırıyordun ya. Defne ondan bir tane de bilsin.
Peki.
Bulabilecek mi Defne? Hadi bakalım Defne. Bilebilecek mi?
Şimdi bu topu bunun altına koydum. Tamam mı?
Hangisinde olduğunu bileceksin de. Hangisinde? Gerçekten bulamadı. <laughs> Buldu. Aferin kız sana. Bir tane daha yapsın baban. Tamam, Defne yapsın.
Bir şey yap.
Gerçekten buldun Defne. Nasıl takip ettin öyle sen? Başka <laughs> bardağı saklıyor. Tamam, hadi çevir bakalım.
Hangisinde? Yok, onda değil. <laughs> Defne.
Ben bir daha yapayım.
Tamam.
Bu sefer Defne
Bu sefer kim kazanacak? Bakalım bulabilecek mi Defne?
Emin misin?
Boş çıktı. Hangisindeydi? Ya sen bulmuştu değil mi ama?
Ya.
Hadi son olarak Defne de oynasın. Kapatalım.
Bu son.
Tamam, sarı. Babam bulamazsa. Serdar ne kadar hilecisin ya. Bak ben hiç görmedim sakladığını. Defne hadi bakalım. Yok. Boş çıktı. Bence ikincide. O da boş. Aa, ikincide de yok.
Bunda.
Ben buldum. Ben buldum.
<laughs> Sen saklamıştın zaten.
Ben buldum.
Evet. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bizi takip edip beğeni atmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.